Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün B B M i üç Hot Wheels inceleme videosu geldi. Gelecek. Yapacağız. Hemen başlayalım. Şimdi B B M logosunu güzel yapmışlar. Far detayları güzel. Kamera ayakları tabi. Çantası var. Rengi şey. Jantları çok güzel. Arka, arka altı böyle bir model. Matchbox model i üç. Ee, böyle detayları güzel. İşte mavi şeritler var. Arkası şeyler var. Arkasında logosu falan güzel yani. Böyle stop detayı güzel bir model. Şimdi yani güzel, bunu alın görürseniz. Bu bir set halinde, üçlü set. Yani şimdi şöyle geldiğimiz zaman bunun setinin yanındaki gelen bir araç bu da. Honda'nın bir modeli. Honda logosu var. Şeyler. Stop detayları. Stop demişim. Far. Mavi renkte. Bunlar da stop detayları. Güzel model. Hepinize görüşmek üzere. Arkadaşlar, bu da ikisinin görünüşü.